Oo, evet, şimdi kedimize masaj yapıyoruz. Çerezimize masaj yapıyoruz. Masaj yaparak uyutuyoruz. Ne güzel uyuyor. Uykusu gelmiş çerezin. Evet, şu boynun altına da yapalım. Kulaklarına da yapalım. Yapalım. Evet, ne güzel uyuyor. Evet, kedimiz kendinden geçti. Şöyle yapalım. Evet, yapalım. Şu anda uyutuyoruz kedimizi. Evet.
<laughs>
Ay kalktı. Bir daha yapalım. Tamam tamam tamam. Masaj yapacağım ben sana. Tamam tamam tamam. Tamam tamam hadi. Aa, masajı çok sevdi ya bu. Masajı çok sevdi bu kedi ya. Masajı çok seviyor. Evet, şöyle de yapalım. Aa, şöyle de yapalım. Şuralara da yapalım. Bakalım uyuyacak mı? Yatıralım. Ha, gözünü açtı yine.
Allah düşüyor.
Bir daha. Bir daha masaj yapalım. Tamam tamam, elimde kalacaksın. Tamam tamam, burada yapacağız tamam masajı. Tamam, burada yapacağız masajı. Hadi uyu bakalım hadi. Ne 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 ne. Tamam, gözünü kapat.